Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Bugün konu başlığımız birçok kardeşlerimizin e, yoğun bir şekilde sordukları soru. E, kardeşim iki bin yirmi iki yılında bizler başvuru yapmak için yaşımız yetiyor mu? Yaş şartı kaç oldu? Veya kaç doğumlular başvuru yapabilecek ve kaç doğumlular başvuru yapamayacak? Bununla ilgili çok yoğun sorular geldi arkadaşlar. E, bizler de e, sizleri kırmadık. Şimdi anlatacaklarımız e, tüm kardeşlerimizi ilgilendirecek. Özellikle iki bin yirmi iki yılında sözleşmeli erliğe başvuru yapacaklar ve yapamayacaklar. Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgi vereceğiz arkadaşlar. Ee, bizleri dikkatli bir şekilde dinlerseniz arkadaşlar e, yoruma yazmazsınız. Abicim ben de başvuru yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibisine sormazsınız. Teşekkür ederim dersiniz arkadaşlar. Yeter ki hani başından sonuna kadar detaylı bir şekilde dinleyin ki arkadaşlar. Bizler de sizleri deta- sizlere detaylı bir şekilde bu konuyu anlatalım arkadaşlar. Şimdi bu sene iki bin yirmi bir yılının üçüncü kuvvet üçüncü alımı bit, hani bitmek üzere arkadaşlar. Yani bitti sayılır, mülakatlar devam ediyor. Yani birinci alım başladı bitti, ikinci alım başladı bitti, üçüncü alımda e, alım bitti, mülakatlar devam ediyor. Yani artık bu sene e, sözleşmeli er alımları olmayacak. iki bin yirmi bir yılının sözleşmeli er alımları bu sene bitti arkadaşlar. Artık önümüze bakıyoruz. iki bin yirmi iki yılında tekrardan e, sözleşmeli er alımları olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi sizlere yaş kriterlerini ve hangi doğumlular, kaç doğumlular, hangi gün aralığında doğanlar, e, bu gibi e, doğan kardeşlerimiz veya e, olan kardeşlerimiz başvuru yapabilecek mi? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgi vereceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, iki bin yirmi iki yılında bin dokuz yüz doksan beş doğumlular ve bin dokuz yüz doksan altı doğumlular sözleşmeli erliğe başvuru yapamayacak. Bu sene iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar, yani bu sene e, Türk Silahlı Kuvvetleri son kez e, doksan altı doğumlulara şans verdi. Üçüncü alımı başlattı. Üçüncü alıma başvuru yapanlar e, doksan altı doğumlular artık e, iki bin yirmi iki yılında başvuru yapamayacak arkadaşlar. Bu son şanslarıydı. Başvurdular, başvurmuşlarsa e, artık onların avantajına. iki bin yirmi iki yılında bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı doğumlular Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu sözleşmeli er alımlarına başvuru yapamayacak arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi iki yılında başvuru yapacak e, tarihler arası arkadaşlar şu şekilde başlıyor. iki bin yirmi iki yılında başvuru yapabilecek bin dokuz yüz doksan yedi doğumlular bir Ocak'tan bin dokuz yüz doksan yedi doğumlular ve bir Ocak itibariyle başvuru yapabilecek. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlular, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlular, iki bin doğumlular, iki bin bir doğumlular ve iki bin iki doğumlular iki bin yirmi iki yılında sözleşmeli erliğe başvuru yapabil-, yapabilecekler.
Yani, yani bir Ocak'tan başlıyor arkadaşlar. bir Ocak'tan başlıyor. E, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki. Şimdi diyecekler ki ya abi sen Ocak diyorsun da ben Mart'ta doğdum, Nisan'da doğdum. Başvuru yapabilirsin kardeşim. Yani bir Ocak, yani bir Ocak'tan itibaren Aralık ayına kadar doğanlar ve bu doğan kardeşlerimizin doğum tarihleri doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki doğumlu kardeşlerimiz iki bin yirmi iki yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu sözleşmeli er alımlarına başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Ve e, şöyle bir şey de söyleyelim arkadaşlar. iki bin üç doğumlular başvuru yapamıyor arkadaşlar. E, iki bin üç doğumlular iki bin yirmi iki yılında başvuru yapamayacaklar. iki bin yirmi üç yılında başvuru yapabilecekler arkadaşlar iki bin üç doğumlular. Çünkü yirmi yaşından gün almak şartıyla ve yirmi beş yaşını bitirmemiş olmak şartıyla sözleşmeli erliğe başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir e, artık e, bir sev- ileriye de gidelim arkadaşlar seviye olarak. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlular iki bin yirmi üçte başvuru yapamayacak. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlular iki bin yirmi dörtte başvuru yapamayacak. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlular iki bin yirmi beş yılında başvuru yapamayacak. iki bin doğumlular iki bin yirmi altı yılında başvuru yapamayacak. Yani detaylı bir şekilde söyledik arkadaşlar bunları sizlere. Umarım e, e, anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani bu sene artık doksan beş doksan altılar başvuramıyor. iki bin yirmi iki yılında e, Ocak ayından, Ocak ayı itibariyle doğan kardeşlerimiz, söylediğimiz tarihler arasında doğanlar doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki doğumlu, doğumlu olan kardeşlerimiz gerekli kriterlere uyuyorsa ve ilkokul, ortaokul mezunlarıysa başvuru yapabilirler arkadaşlar. Kilo ve boy orantılı, orantılıysa da arkadaşlar, orantılı olduysa da tamamdır, başvuru yapabilirler arkadaşlar. Yani dediklerimiz, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere detaylı bir şekilde bunları anlatmışızdır. Bizleri bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Rabbim herkesi esirgesin. Allah'a emanet olun.